Merhaba, ben Doktor Özlem Tüfekçi Gürocak, Pediatrik Hematoloji Onkoloji uzmanıyım. 9 Eylül Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Anabilim Dalı Çocuk Hematoloji Bilim Dalı'nda görev yapmaktayım. Bilindiği gibi içinde bulunduğumuz Kasım ayında 2-8 Kasım arası Lösemili Çocuklar Haftası ve lösemi çocukluk çağının en sık görülen kanser türü. Biz de bu videoda çocukluk çağı lösemileri hakkında sizlere kısa bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Lösemi ne demek? Lösemi kan ya da kemik iliği kanseri demek. Kanserse bilindiği gibi bir organ veya dokudaki hücrelerin düzensiz, kontrolsüz olarak bölünüp çoğalması ve yayılması anlamına geliyor. Latince yengeç sözcüğünden köken alan bir kelime. Lösemide kandaki hücrelerin aşırı çoğalmasını, kontrolsüz çoğalmasını görüyoruz. Bu hücreler neler? Kırmızı kan hücreleri, beyaz kan hücreleri ve trombositler. Kan hücrelerinin tümü kemiğin içindeki süngerimsi bir yumuşak doku olan kemik iliğinde üretilir. Tüm kan hücreleri kemik iliğindeki bir kök hücreden köken alırlar. Buradaki kök hücre bölünme ve farklılaşma özelliğine sahiptir. Kök hücre bölünür ve farklı hücre tiplerine farklılaşır. Lösemide ise ne olur? Bu bölünme ve farklılaşma ortadan kalkar. Yani bölünme aşırı çoğalmaya başlar. Farklılaşma ortadan kaybolur. Olgunlaşmada bir duraklama olur. Kontrolsüz bir şekilde bu hücrelerin aşırı çoğalması söz konusu olur. Çocukluk çağı lösemilerini iki ana gruba ayırabiliriz. Akut lösemiler ve kronik lösemiler. Bunun çok büyük bir çoğunluğunu, çocukluk çağı lösemilerin çok büyük bir çoğunluğunu akut lösemiler oluşturur. %97 ila 99 arası diyebilirim. Kronik lösemiler ise çok daha az bir kısmını oluşturur. Akut lösemi ve kronik lösemiler arasındaki fark, akut lösemi ikisi de lösemilerin ikisinde de hücrelerin aşırı çoğalması söz konusudur. Akut lösemide ise erken bir evrede olgunlaşmada duraklama da vardır. Kronik lösemide olgunlaşmada duraklama yoktur ama akut lösemide olgunlaşma duraklama ile beraber aşırı çoğalma söz konusudur. Akut lösemiler ise akut lenfoblastik lösemi ve akut miyeloid lösemi diye iki ana gruba ayrılabiliriz. Daha önce de söylediğim gibi çocukluk çağı lösemileri en sık görülen kanser türü ve en sık 5 yaş altında görülüyor. Akut lenfoblastik lösemilerin çoğunu akut lösemilerin çoğunu akut lenfoblastik lösemi oluşturuyor. Diğer bir adıyla ALL. ALL %75-80'ini oluşturuyor tüm akut lösemilerin. Akut miyeloid lösemi diğer adıyla AML de %18-20'sini oluşturuyor tüm akut lösemilerin.
Dediğim gibi çocukluk çağının en sık görülen kanser türü. Erkeklerde biraz daha sık görülüyor ve ölümcül. Mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor. Ama tedavi başarısı da oldukça yüksek. Akut lenfoblastik lösemi de 50-60 yıl önce tedavi başarı oranı çok düşüktü. %10-20'lerdeydi. Ama artık günümüzde bu %80-90'lara ulaşmış durumda. Bunun nedeni çoklu ajan sistemik kemoterapinin uluslararası başarıyla uygulanan tedavi protokollerinin artık çok daha iyi uygulanabiliyor olması, destek tedavinin artması, destek tedaviden kasıt enfeksiyondan koruma ve kalori desteğinin artık çok daha etkin yapılıyor olması ve yeni tedavilerin de gündeme gelmesi. Bütün bunlarla beraber günümüzde akut lenfoblastik lösemiler %80-90 oranında tedavi ediliyor. Peki neden gelişiyor? Nedeni tam bilinmiyor. Bazı teoriler var. Mesela düşünülüyor ki lösemiye yatkınlık oluşturan ilk genetik bozukluk anne karnından gelişiyor. Ardından da doğumdan sonra herhangi bir tetikleyici ajan nedeniyle aşikar lösemi ortaya çıkabiliyor. Nedeni tam bilinmiyor ama bazı gruplarda riskin arttığını biliyoruz. Bazı nedenler belirlenmiş durumda ama çoğu vakada neden bilinmiyor. Mesela bazı genetik sendromlarda, Down sendromu gibi genetik sendromlarda lösemi riskinin oldukça artmış olduğunu biliyoruz. Yine ikizlerden birisinde lösemi varsa özellikle ilk bir yılda diğerinde de lösemi riskinin artmış olduğunu biliyoruz. Yine radyasyon, atom bombası, bunlarda da lösemi riski artmış oluyor. Birçok neden araştırılmış. İşte kimyasal ajan maruziyeti, elektromanyetik alan, mevsimsel faktörler, bunlarla ilgili net bir veri henüz ortaya konulamamıştır. Peki akut lösemideki klinik bulgular nelerdir? Bu klinik bulgular anormal, herhangi bir işlevi olmayan kan hücrelerinden kaynaklanabilir. Bu kan hücrelerinden kaynaklanan bazı maddeler nedeniyle ateş yüksekliği, halsizlik, iştahsızlık olabilir. Bu yine işlevsiz, hızlıca bölünen ve her tarafa giden kan hücreleri lenf nodlarında büyüklüğe, karaciğer ve dalak büyüklüğüne neden olabilir. Yine bu anormal işlevsiz kan hücrelerinin kemik iliğini sarmasıyla kemik iliğinde normal sağlıklı hücrelere yer kalmaz. Mesela kırmızı kan hücrelerinin olmaması nedeniyle solukluk, kansızlık olabilir. Trombosit dediğimiz işte kan pulcukları, pıhtılaşmayı da yardımcı olan kan pulcuklarının yeterli sayıda olmaması nedeniyle kolay morarma, diş etlerinde kanama görülebilir. Yine lökosit dediğimiz beyaz kan hücrelerinin aşırı düşmesi nedeniyle, bunların olmaması nedeniyle sağlıklı kan hücrelerinin enfeksiyonlardan korunulamaz ve ateş yüksekliği, sık enfeksiyon görülebilir. Peki tanıyı nasıl koyuyoruz? Kan ve kemik iliği hücrelerinin mikroskopik olarak incelenmesiyle tanı konuluyor. Ve aynı zamanda bu başka akım sitometrik inceleme dediğimiz bazı yöntemlerle de bu kemik iliği hücrelerin, kemik iliğinden alınan bu hücrelerin Özelliklerine bakılıyor, hangi tip olduğuna bakılıyor. Yine sitogenetik ve moleküler genetik analizler yapılıyor. Bu hücrelerin içerdiği genetik değişikliklere bakılıyor. Çünkü bu genetik değişiklikler hücre davranışını belirlemede oldukça önemli. Bazı genetik tiplerde risk çok yüksek olduğunu biliyoruz riskin. Yine bazı genetik tiplerde de hedefe yönelik yeni akıllı ilaçlar, tedaviler kullanılabilir. O yüzden buna bakıyoruz. Bu lösemi hücreleri vücudun başka bir yerinde var mı? Mesela işte beyine, santral sinir sistemine, merkezi sinir sistemine sıçramış mı diye beyin omurilik sıvısından da örnek alınabiliyor. Yine çok daha hassas yöntemlerle lösemi hücrelerini, bu kemik iliği hücrelerini inceleyen bazı tetkikler var. Bunlar yapılabiliyor. Bütün bunlar tanıda ilk başta yapılan tetkikler. Hastayı genelde uyutuyoruz anesteziyle beraber. Uyuttuktan sonra kemik iliğinden, bu işte kalçanın ön kısmı olabilir, arka kısmı olabilir. Kemik iliğinden örnek alıyoruz özel bir iğneyle. Daha sonra bu aldığımız örnekler mikroskop altında boyanıyor ve hücrelerin kemik iliğini inceliyoruz bu şekilde. Kemik iliğinde o hücreleri görmediğimiz zaman, sağlıklı hücreleri görmediğimiz zaman, anormal hücreleri gördüğümüz zaman da akut lösemi tanısını koyuyoruz. Tabii burada hani girişimler oluyor. Yani damar yolu açılıyor, anesteziyle beraber kemik iliği işlemi yapılıyor. Bu nedenle girişimlere bağlı ağrı ve stres oluyor. Tetkik için kan alınması, kemik iliği işlemi, lomber belden sıvı alınması, lomber ponksiyon işlemi, bunlar ağrı ve strese neden olabiliyor. Pek çok hastaya göre bu işlemler hastalıktan daha ürkütücü. Ama bizler kendi hastanemizde de bu girişimsel işlemleri, kemik iliği alma işlemini ve lomber ponksiyon işlemini hep anestezi eşliğinde yapıyoruz. Lösemi ekip tedavisi gerektiriyor. Bunun için öncelikle pediatrik hematoloji onkoloji uzmanının olması gerekiyor. Pediatrik hematoloji onkoloji uzmanı olmak için pediatri ihtisasından sonra da yandal 3 yıllık bir yandal uzmanı eğitimi almak gerekiyor. Bunun yanında hemşire, psikolog, diyetisyen, diğer sağlık personeli ve en önemlisi aile desteği lösemili tedavinin en önemli faktörlerinden biri. Şimdi tedavide ne veriyoruz? Tedavide sistemik çoklu ajan kemoterapi kullanılıyor. Bu aslında standart tedavimiz. Ve bazı durumlarda beyin bölgesine ışın tedavisi de verilebilir buna ek olarak. Bu standart tedavide sistemik çoklu ajan kemoterapisinde uluslararası kabul görmüş protokoller kullanılıyor. Bunun yanında verdiği hem lösemiden kaynaklanan hem de verdiğimiz kemoterapiden kaynaklanan nedenlerden dolayı kan ürünlerinde ihtiyaç oluyor. Yani kırmızı kan hücresi, trombosit dediğimiz beyaz kan hücresi, bunlarda artış olabiliyor. O yüzden destek tedavisi de önemli. Hem yine lösemiden kaynaklanan nedenlerle hem de verdiğimiz kemoterapi nedenleriyle sağlıklı kan hücreleri olmadığı için, düştüğü için enfeksiyonlara açık hale geliyor. Bu nedenle de enfeksiyonlara karşı korunmak gerekiyor. Bu nedenle antibiyotik tedavisi, başka tedaviler veriliyor. Kök hücre nakli belli bir grup hastada yapılıyor. Hiçbir zaman birinci sıra tedavi değil. İlk tanı alındığında tüm lösemilere öncelikle sistemik çoklu ajan kemoterapi veriliyor. Ama belli grup hastalarda ileride söyleyeceğim nakil gerekebiliyor. Ama bu da hastalığın ilk başında olmuyor. Sonraki döneminde oluyor. Tabii yeni tedaviler de var. Özellikle immünoterapi dediğimiz hücresel tedaviler, antikor tedavileri ve yine moleküler hedefe yönelik tedaviler, akıllı ilaç denilen, bunlar da yeni tedaviler arasında. Bu tedavilerin çoğu tekrarlayan ya da dirençli hastalıkta kullanılıyor ama bazı moleküler hedefe yönelik tedaviler ilk birinci sıra tedavide de kullanılabiliyor altta yatan genetik bozukluğa göre. Risk gruplarına göre tedavi yaklaşımları değişiyor tabii. Standart ve orta risk grubunda ki bunlar hastaların çoğunu oluşturuyor. %80-85'ini oluşturuyor. Amaç öncelikle kemoterapi veriliyor. Yüksek risk ve çok yüksek risk hastalarında ise yine kemoterapi veriliyor ama bu çok daha yoğunlaştırılmış bir şekilde oluyor. Ve bazı hastalarda ardından kök hücre nakli yapılması gerekebiliyor. Bu risk gruplarını biz bazı genetik özellikler ve hastanın tedaviye verdiği yanıtla değerlendiriyoruz. Şimdi bu sistemik verdiğimiz kemoterapide amaç buradaki lösemi hücrelerini yok etmek. Hızlı bölünen hücreleri olduğu için kemoterapi yanıtı oldukça iyi. Ancak verilen ilaçların da ciddi yan etkileri var. Sağlam vücut hücrelerine de zarar verebiliyor. O nedenle onları da yakından takip etmemiz gerekiyor. Her ne kadar yakın takip etsek de istenmeyen komplikasyonlar da gelişebiliyor. Lösemi tedavisi, akut lenfoblastik lösemi tedavisi için 2 yıldır. Bunun ilk 6-8 ayı yoğun tedaviden oluşur. Bu tedavi sürecinde damardan tedavi alır hasta. Sık yatışı olabilir ama ondan sonraki kısımda idame tedavisi dediğimiz ağızdan haplarla devam edilen tedavidir. Verdiğimiz kemoterapiyle, ilaç tedavisiyle dediğim gibi yan etkiler görülebiliyor. Bulantı, kusma, saçlarda dökülme, ağız yaraları, karaciğer ve böbrek fonksiyon testlerinde yükseklik oldukça sık görülen yan etkilerden. Zor bir süreç. Bu nedenle de destek tedavilerini iyi yapmak gerekiyor. Bu konuda deneyimli bir ekibin olması gerekiyor.
Enfeksiyonlardan korunmak çok önemli. Çünkü vücudu koruyan sağlıklı hücreler yok. Biz ayrıca verdiğimiz kemoterapiyle bu lösemi hücrelerini ortadan kaldırırken tüm hücreler, sağlıklı hücreler de etkilenmiş oluyor. O nedenle enfeksiyondan korumamız çok önemli. Enfeksiyon gelişme riski çok yüksek oluyor. Kalabalık yerler, işte ziyaretçiler, bunları istemiyoruz. Yine bazı çiğ meyve sebzelerden yıkandığından emin olmadığımız, işte kabuğu soyulamayan meyve sebzelerde enfeksiyon, mikrobik geçme riski de yüksek olduğundan bunların dikkat edilmesi gerekiyor. Gerektiğinde kan ürünü desteği, eritrosit, trombosit desteğinin verilmesi gerekiyor. Enfeksiyonlarda da damardan antibiyotik tedavisi vermek gerekiyor. Şimdi biz sistemik çoklu ajan kemoterapiyi veriyoruz. Destek tedavisini de veriyoruz. Ve hastaların tedavi yanıtlarına bakıyoruz. Ama bazı gruplarda tedavi yanıtı iyi olmuyor. Ya da hastalık tekrarlayabiliyor. Ya da çok yüksek risk oluyor bu hastalar. Tekrarlama riskinin oldukça yüksek olduğunu biliyoruz. O zaman bu hastalara kök hücre nakli yapılması gerekiyor. Kök hücre nakli öncelikle doku grubu uyumlu, bunun için sağlıklı verici bulmak gerekiyor. Tabii kardeşlerden yapılan nakillerde başarı şansı daha yüksek. Önce aile içine, kardeşlere bakılıyor. Uygun bir verici var mı diye. Eğer uygun bir verici yoksa o zaman akraba dışı bağışçı aranıyor. Kök hücre bağışçısı aranıyor. Akut lenfoblastik lösemide tedavi başarısı, dediğim gibi son yıllarda sistemik çoklu ajan kemoterapinin başarıyla uygulanmasıyla ve destek tedavilerin artmasıyla ve yeni tedavilerin de işin içine girmesiyle oldukça arttı. Standart risk tipinde, standart ve orta risk tipinde %80-90 oranında bir başarı söz konusu. Yüksek ve çok yüksek riskte ise bu başarı şansı biraz daha düşük oluyor. Daha az sıklıkta görülen akut miyeloid lösemi ise akut lenfoblastik lösemi kadar başarılı değil onun tedavisi. Yine son yıllara göre daha artmış durumda ama orta ve yüksek riskte ki başarı oranı akut lenfoblastik lösemiye göre daha düşük. Tabii lösemiyi tedavi ediyoruz ama bitmiyor sonrasında. Geç yan etkiler de önemli. Verdiğimiz bu ilaçların ileride bazı yan etkileri gelişebiliyor. O açıdan hastayı mutlaka düzenli olarak takip etmek gerekiyor. Bazen verilen kemoterapi sonrasında hastada ikinci bir kanser gelişebiliyor. Kalple ilgili bazı sorunlar gelişebiliyor. Hormonal sistemle ilgili bazı sorunlar gelişebiliyor. Kas iskelet sistemi sorunları, bilişsel bazı sorunlar, psikososyal sorunlar, bunlar hastada gelişebiliyor. O yüzden sadece tedavi etmek yetmiyor. Bu hastaların sonrasında sağlıklı yaşam kalitesinin de iyi olması için multidisipliner, yani birçok bölüm tarafından takip edilmesi gerekiyor.
Tabii lösemi başarıyla tedavi ediliyor ama ne yazık ki %15-20 hastada hastalık tekrarlayabiliyor. Bunu öngörmede de bu tekrarı en aza indirgemek için de daha önce bahsettiğim minimal kalıntı hastalık tayini oldukça önemli. Ne yazık ki ölüm görebiliyoruz. Hastalığın tekrarlaması nedeniyle, kontrol altına alınamaması nedeniyle işte enfeksiyonlar, kanama, yine bazı ilaçlara bağlı toksite nedeniyle ölüm görebiliyoruz. Ülkemizdeki duruma bakacak olursak çocukluk çağı lösemisinde tüm lösemilerin tedavileri devlet tarafından karşılanıyor. Merkezler de var ancak lösemiyi tedavi eden pediatrik hematolog sayısı az. Son yıllarda özellikle pediatrik hematolojiyi tercih eden doktorların sayısında önemli oranda azalma var ne yazık ki. Yine rutinde de bazı sıkıntılar yaşayabiliyoruz. Mesela kan ürünü bulmak bazen çok sıkıntılı olabiliyor. Kan bağışı gönüllü bir süreç, kan bağışı yapmak. Ülkemizde de ne yazık ki yeterli değil. Bazı ilaçların temini zor olabiliyor. Bazı ilaçların dünyada yapımı durabiliyor. Bunun içinde bizim hani kendi diğer hastanelerle olan WhatsApp gruplarımız var. Hani elinde ilaç olan ödünç verebiliyor birine acil olarak. Sonrasında bunu karşılamak üzere. Yine minimal kalıntı hastalık çok önemli ama bunun tayini ülkemizde ne yazık ki etkin yapılamıyor. Daha iyi fiziki şartlar gerekli, daha fazla yetişmiş sağlık personeline ihtiyaç var tabii. Yine sosyal destek ülkemizde hani o açıdan aile sosyal desteğinin daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Yeterli kemik iliği nakli gereken hasta için eskiden bulmak daha zordu ama artık daha iyi, ama yine de yeterli kemik iliği nakli donörü yok. Hani daha fazla bağışçı olmalı. Yine son güncel tedavilere ulaşımda da sıkıntılar yaşıyoruz. Bunlara ulaşmak her zaman çok kolay olmuyor. Kemik iliği nakline ait masraflar da karşılanıyor ülkemizde. 2014 yılında kurulan TÜRKKÖK var, Ulusal Kemik İliği Bankası. Bu önemli. Çünkü aynı coğrafyada yaşayan insanların HLA doku grubu uyum daha yüksek oranda olduğundan, uyma şansı daha yüksek oranda olduğundan kendi ülkemizde ulusal bir kemik iliği bankası olması önemli ama yine de gönüllü bağışçı sayısı az. Çocukluk çağı lösemileri dizilerin vazgeçilmez hastalığı ama bir dram unsuru ama tedavi edilebilir. Teşekkür ederim.